Var. Sinir sistemini arkadaşlar bozan faktörler bazen genetik bazen de çevresel kökenli olabiliyor. Günümüzde adını sıkça duyduğumuz bazı sinir sistemi hastalıkları var. Mesela felç. Felci ara nöronları anlatırken de size örnek vermiştim. Beynimizdeki herhangi bir bölgenin, yani ara nöronlarla dolu olan bazı bölgelerin oksijensiz, besinsiz kalmaktan dolayı hücrelerinin ölmesiyle onların işlev yapamaz hale gelmesi. Mesela bir beyin kanaması geçiren bir insan ya da beyninde pıhtı oluşan bir insan, beyninin bir bölgesi zarar görebiliyor. Mesela beyninin sol yarım küresinde iskelet kaslarına emir gönderen kısım zarar görmüşse vücudun sağ tarafı, sağ kol, sağ bacak tutmayabiliyor, yürüyemiyor, elini kullanamıyor, eline dokunduğunuzda, ayağına dokunduğunuzda hissetmiyor. Neden? Çünkü oradaki ara nöronlar ölmüş durumda. MS dediğimiz bir başka hastalık. MS arkadaşlar multiple skleroz uzun adı. Bir bağışıklık sistemi hastalığı, aynı zamanda otoimmün hastalıklardan bir tanesi. Otoimmün hastalık şu demek: bizim bazı hücrelerimizi bağışıklık sistemimiz yabancı gibi algılıyor. Mesela insüline bağlı diyabet de yine otoimmün hastalıklardan. Orada da pankreastaki beta hücrelerini yabancı algılayıp onlara saldırıyor bağışıklık sistemimiz. MS hastalığında da sinir hücrelerimize saldırıyor bizim bağışıklık sistemimiz. Oradaki miyelin kılıflara karşı antikor üretmeye başlıyor. Ve bu kişide işte kaslarda güçsüzlük, görme ve konuşmada bozukluk, işte yanma, karıncalanma, hatta bir süre sonra yürüyememe gibi bazı durumlar ortaya çıkabiliyor. Neye bağlı olarak? Hangi sinirlerde bu yıpranmanın ortaya çıktığına bağlı olarak ortaya çıkabiliyor. Bir diğer sinir sistemi hastalığı menenjit. Beyin zarlarını anlatırken bahsetmiştim size. Beyin zarlarının virüs ya da bakteri sebebiyle iltihaplanmasıyla ortaya çıkıyor. Yine bu kişilerde kalıcı hasarlar bırakabiliyor. İşte görme, duyma eksikliği, bazen kaslarını kullanamama gibi beynin hangi bölgesinde oluştuğuna bağlı olarak gene belirtiler değişebiliyor. Bir diğer sinir sistemi rahatsızlığı epilepsi, diğer adıyla halk arasındaki adıyla SARA dediğimiz hastalık. Bunda da arkadaşlar elektriksel iletim var biliyorsunuz nöronlarda. İmpuls iletimi sırasında işte o artı eksi yük dağılımı değişiyor. Fakat epilepsi hastalarında anormal elektrik yayılmasıyla Bazı nöbetler ortaya çıkıyor. Nöbet sırasında bilinç kaybı, titreme, bazen ağızdan köpük çıkması gibi durumlar ortaya çıkabiliyor. Peki neler sebep olabilir epilepsiye? İşte anne karnındayken bu bebek alkol ve uyuşturucuya maruz kalmışsa ya da doğum sırasında işte beyin oksijensiz kalmışsa, çeşitli ateşli hastalıklar geçirmişse, işte genetik etkiler sebebiyle de epilepsi ortaya çıkabiliyor. Günümüzde ilaç tedavisiyle bu nöbetler engellenebiliyor veya ilerlemesi durdurulabiliyor. Bir diğer sinir sistemi hastalığımız Alzheimer hastalığı. Genellikle ileri yaşlarda görülmesine rağmen günümüzde genç yaşlarda da olmaya başladı. Bunu engellemenin bazı yolları var, şimdi söyleyeceğim. Alzheimer hastalığı olayları karıştırma, hafıza kaybı, bunama şeklinde karşımıza çıkan zihinsel bir bozukluk. Bu zihinsel bozukluğa sahip olan insanlar mesela işte kendi oğlunu, kendi eşini tanımayabiliyor hafıza kayıpları yüzünden. Bu hastalarda arkadaşlar bir protein nöronların dış kısmında birikiyor ve plak oluşturuyor. İşte bu plaklar nöronların ölmesine sebep oluyor. Bunun sonucunda da beyin dokusunda önemli ölçüde bir küçülme gözleniyor. Bununla ilgili çalışmalar tabii devam ediyor. Fakat işte Alzheimer'ın ilerlemesini engelleyebilecek şekilde ilaçlar kullanılabiliyor. Peki bizim Alzheimer olmamamız için neler yapmamız gerekiyor? Beyinde arkadaşlar ne kadar çok sinir hücreleri arasında bağlantı kurarsak, yani sinaps bölgelerini ne kadar artırabilirsek o kadar Alzheimer gecikiyor. Ortaya çıkacaksa da çıkmasını engelleyebiliyoruz. Peki biz bunun için ne yapabiliriz? Özellikle sürekli konsantre olduğumuz işlerin dışında bir işle uğraşarak. Mesela ben sürekli işte biyolojiyle uğraşıyorum. Biyoloji dışında da bir şeyler öğrenmeye çalışırsam, mesela yeni bir dil öğrenirsem, mesela yazılım dili öğrenirsem, yazılım yapmaya çalışırsam sinir hücrelerim arasında bağlantılar artıp ileride Alzheimer riskini ne yapabilirim? Azaltabilirim. Kitap okumak, çeşitli zihinsel faaliyetler yapmak yine Alzheimer riskini azaltıyor. Fakat bazı belli yaşta insanların sürekli yaptığı bir şey var. İşte sürekli bulmaca çözüyorlar ve zihinlerini diri tuttuklarını düşünüyorlar. Tekrar söylüyorum, standart ve aynı şeyleri yapmak değil arkadaşlar. Günlük hayatımızda sürekli yaptığımız işlerden farklı bir şeyler öğrenmeye çalışmak sinir hücreleri arasındaki bağlantıyı artırıyor. Sinir hücrelerimiz bölünüp çoğalamıyorlar biliyorsunuz. Hatta bazı darbelere maruz kaldığımızda ölüyorlar. Ama aralarındaki bağlantıları artırarak biz Alzheimer riskini azaltabiliriz. Hatta çocukluk döneminde Nöronlar arasındaki bağlantıyı ne kadar artırabilirsek çocuk üzerinde zeka gelişimi açısından da o kadar büyük faydası var. Şimdi gelelim bir diğer sinir sistemi hastalığına. Parkinson hastalığı. Alzheimer hastalığı gibi bu da ilerleyebiliyor arkadaşlar. Bir motor bozukluk olarak karşımıza çıkıyor ve dopamin eksikliğinden kaynaklanıyor. Biliyorsunuz dopamin nörotransmitter maddelerden bir tanesi. İşte bu dopamin eksikliğinden kas titremeleri, denge bozukluğu, eğilmiş bir durum, işte ayakları sürüyerek yürüme gibi çeşitli belirtiler ortaya çıkıyor. Bu hastalarda dopamin eksikliğinden dolayı yüz kasları ifadenin anlaşılmasına çok izin vermiyor. Yani böyle mimiklerini çok yapamıyor o insanlar ve yüzünde anlamsız bir ifade görülüyor genellikle ve herhangi bir şeyi aldığında mesela işte çorbayı çok içemez bu hastalar, elleri çok titrediği için. İşte çayı alıp yerine koyamazlar mesela, sürekli kas titremeleriyle kendisini gösterebiliyor. Yani Parkinson hastalarında mesajlar düzgün iletilemiyor bu dopamin eksikliği yüzünden. Siyatik yine bir sinir sistemi hastalığı. Vücudumuzdaki en uzun sinirlerden, en uzun aksona sahip sinirlerden bir tanesi. Bu sinire arkadaşlar özellikle işte bel fıtığı gibi, omurlardaki kayma gibi bazı durumlar baskı yapabiliyor ve bu sebeple de çok fazla ağrı çekebiliyor bu insanlar. Çocuk felci dediğimiz durum bir mikroorganizma sebebiyle ortaya çıkıyor <clears throat> ve bu mikroorganizmaya karşı artık aşı bulundu. Aşısı bulunduktan sonra bu hastalığa daha az rastlanıyor. Fakat polio aşısı bulunmadan evvel birçok çocuk engelli olarak kaldı. Bir diğer sinir sistemi hastalığı kuduz. Kuduzda da arkadaşlar yine bir virüs sebep oluyor. Kuduz da arkadaşlar hayvandan insana, insandan insana bulaşabiliyor. Tükrük gibi sıvılara yerleşebilen bir mikroorganizma bu. Dolayısıyla açık yaralardan da bulaşabiliyor veya salyaların bulaşmasıyla bir hayvan tarafından ısırma ile bulaşabiliyor. Kuluçka süresi genellikle 40 gün ama daha da uzun olabiliyor. Kuluçka süresi içinde aşısını yaptırırsak, hazır antikor verirsek bu kişiye kuduz hastalığına yakalanmaktan kurtulabiliyor. Kuduz daha çok beyne yerleşiyor ve beyinde iltihaplanmalara sebep olabiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu iltihaplanmalardan dolayı çeşitli belirtiler ortaya çıkıyor. Bu belirtilerden uzak durmak için, kuduzdan uzak durmak için bu şekilde kuduz olabileceğini düşündüğünüz hayvanları gerekli yerlere bildirmenizde fayda var. Ya da herhangi bir hayvan tarafından ısırıldığınızda mutlaka hekim kontrolünden geçmenizde fayda var.
Tükrük bezlerine yerleşiyor dedik, işte beyne yerleşiyor dedik. Başka organlara da geçebiliyor. İşte böbrek üstü bezi, böbrek, akciğer, karaciğer, iskelet kaslarına kadar geçebiliyor ve bu şekilde insanı rahatsız ediyor. Özellikle gırtlakta spazmlara sebep oluyor. Yutak kısmında, gırtlak kısmında suya karşı bir isteksizlik oluyor kuduz hastalarında. Aslında sudan korkma değil, suya karşı isteksizlik. Çünkü ne yapıyorlar? Yutamıyorlar o spazmlardan dolayı. Bu yüzden sudan korkuyor diye bir algı yaratmış. Fakat aslında suya karşı isteksizlik var kuduz hastalığında. Bir hayvan tarafından ısırıldığınızda en önce yapmanız gereken şey yara bölgesini sabunlu suyla tekrar tekrar yıkamak. Nasıl belirtiler veriyor? İşte halsizlik, huzursuzluk, depresyon, ateş gibi çeşitli belirtiler verebiliyor. Ve bu tür bir şeye maruz kaldığınızda hekim kontrolünü lütfen unutmayın. Kuduz aşısıyla o insanı ölümden kurtarmak mümkün. Zorlayıcı fiziksel faaliyetler kemik ve eklemlerde bazı bozulmalara sebep olabiliyor. Nedir bunlar? Mesela kırık, çıkık, burkulma, menisküs, eklem iltihapları, yüzey bozulmaları yine eklemlerde oluşabilecek sorunlara örnek olarak verilebilir. Bir kırık oluştuğunda arkadaşlar, daha önceki derste de bahsetmiştim. Onun onarımını kim yapıyor? Periost tarafından yapılıyor. D vitamini eksikliği sonucunda çocuklarda raşitizm dediğimiz, yetişkinlerde osteomalazi ve osteoporoz dediğimiz hastalıklar oluşabiliyor. Demek ki herhangi bir şeyi yerden alırken, kaldırırken, yürürken, koşarken bu tür şeylerle karşılaşmamak için dikkatli davranmak gerekiyor. Eklem iltihapları çok ağrılı durumlara sebep olabiliyor. Bunlardan bazıları otoimmün hastalıkta olabiliyor. Eklem romatizması dediğimiz duruma sebep olabiliyor. Menisküs dediğimiz yapı hastalık dizde kitlenmelere sebep olabiliyor ve ameliyatla düzeltilebiliyor. Burkulmalarda yine eklem bölgelerindeki o tendonlar, ligamentler yıpranabiliyor. Bazen yürüme zorluğu çekebiliyor bu insanlar. Aşırı derecede ödem oluştuğu için buralarda şişlikler oluşuyor. Kırık ve çıkıkta yine şişlikler oluşuyor. Kırıkta kemiğin doğrultusu değişiyor. Çıkıkta da eklem bölgesinden kemiğin oturduğu bölge yerinden oynamış oluyor. Dolayısıyla bu tür şeylerin olmaması için hareketlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Destek ve hareket sistemimizin yapısına uygun olarak davranmamız gerekiyor. Şimdi gelelim solunum sistemi hastalıklarına arkadaşlar. Bronşların iç yüzeyinde bulunan mukozanın iltihaplanması sonucu Bronşit dediğimiz hastalık oluşuyor arkadaşlar. Nefes darlığı olarak da adlandırılan astım dediğimiz rahatsızlıkta solunum yollarında bulunan yabancı maddelere karşı gelişen bir alerjidir bu. Alerjik astım diye de duymuşsunuzdur belki. Yine bir başka hastalık amfizem dediğimiz solunum sistemi hastalığında bronşçuklara bağlı olan alveol keseciklerini birbirinden ayıran duvarların yıkılması sonucu oluşan bir hastalık. Bunun sonucunda akciğerlerdeki gaz değişim yüzey alanı azalıyor arkadaşlar. Bu yüzden nefes darlığı çekebiliyor hasta. Bronşit, astım ve amfizem gibi rahatsızlıklar sonucu akciğerdeki borucuklar daralıyor ve KOAH dediğimiz hastalık ortaya çıkıyor. Bu da yine soluk alışverişini çok zorlaştıran bir hastalık arkadaşlar. Çok zor bir hastalık. Bu yüzden dikkatli davranmak gerekiyor. Ve son olarak vurgun olayından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Vücudumuzun içinde sıvılarda gazlar çözünmüş halde bulunuyorlar. Basıncın çok yüksek olduğu durumdan alçak basınca geçilirse buradaki çözünmüş gazlar gaz haline geçerek kılcal damarları tıkayabiliyor. Buna ne diyoruz? Vurgun diyoruz. Mesela okyanuslarda dibe doğru inen insanlar çok yüksek basınca maruz kalırlar. Aniden yukarıya çıktıklarında birden alçak basınca geçtiklerinde bu vücut sıvılarındaki çözünmüş gazlar birden gaz haline geçiyor ve kılcal damarları tıkayabiliyor. Bu da felçlere, hatta ölümlere sebep olabiliyor. Sindirim sisteminin sağlığı için dengeli beslenmek çok çok önemli. Bunu bir alışkanlık haline getirmek gerekiyor. Yemek için yaşamak değil de yaşamak için yeme kuralını hayatınıza uygulamanız gerekiyor. Besinleri çok iyi çiğnemelisiniz ki substrat yüzeyi artsın. Mekanik sindirimle kimyasal sindirime biz yardımcı olalım. Lifli gıdalar tüketmek yine çok önemli. Ne kadar selüloz içeriği fazla olursa peristaltik hareket o kadar artıyor. Ayrıca mukus salgısı artıyor. Yine sindirim sisteminin sağlığı için önemli. Sigara, alkol, asitli içeceklerden uzak durmak gerekiyor arkadaşlar. Ve mutlaka yeterince su içmek gerekiyor. Kalın bağırsakta suyun emilimi kana ne kadar çok olursa içeriğindeki dışkı o kadar katılaşıyor. Bu da kabızlık dediğimiz rahatsızlığa sebep oluyor. Su emilimi az olduğunda da ishal dediğimiz duruma sebep oluyor. İshalin mikrobik olanı çok tehlikeli olabiliyor. Özellikle küçük yaşlarda. Bununla ilgili su ve mineral karışımını vermek gerekiyor. Özellikle Çok fazla ishal olan çocuklarda su kaybı çok olur arkadaşlar. Sulu bir dışkı olunca sanki vücutta su çokmuş gibi algılanabiliyor. Halbuki tam tersi, bu çocuklar su kaybediyor, mineral kaybediyor. Dolayısıyla bu su ve minerali vücuda geri vermek gerekiyor. Bu konuda dikkatli olmak gerek. Sindirim sistemi ile ilgili hastalıklara gastrit, ülser örnek verilebilir mesela. Ülser bir bakteri sebebiyle de olabiliyor. Helicobacter pylori dediğimiz ve midenin iç yüzeyini, mukoza tabakasını yıpratabiliyor. Bu da çeşitli ağrılara, sancılara, mide yanmalarına sebep oluyor. Bakteri sebebiyle olanlar antibiyotik tedavisiyle düzeltilmeye çalışılıyor. Reflü dediğimiz hastalık, midenin kardiya kapısında bir kapakçık vardı hatırlarsanız. O kapakçıktaki bozulmalardan kaynaklanıyor ve midenin asitli içeriği yemek borusuna doğru çıktığında yine yanma hissiyle ortaya çıkıyor. Laktoz hassasiyetini duymuşsunuzdur. Günümüzde çok fazla gündeme gelmeye başladı. Hatta laktozsuz sütler üretilmeye başlandı firmalar tarafından. Diş çürükleri yine en büyük problemlerimizden. Dişlerimize iyi bakmalıyız arkadaşlar. Dişin üstünde mine tabakasında oluşan küçük çürükleri hemen temizletmeliyiz. Diş hekimine 6 ayda bir mutlaka gitmeliyiz. Dişin o sinirlerin bulunduğu kısmına, yani pulpa kısmına çürüklerin inmemesine dikkat etmek gerekiyor. Aftlar yine ağız içinde kabarcıklar ve beyaz lekeler şeklinde kendisini gösterebiliyor. Özellikle küçük çocuklarda, süt emen bebeklerde ağızda kalıntı çok kaldığı için bu tür oluşumlar görülebiliyor. Hemoroid yine kalın bağırsağın dışarıya doğru yaptığı çıkıntılar bu şekilde rahatsızlıklara sebep olabiliyor. Kabızlık ve ishal yine sindirim sistemi ile ilgili hastalıklara örnek olarak verilebiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi boşaltım sistemi hastalıklarına şöyle bir bakalım. Bununla ilgili konuşalım. Böbrek taşları boşaltım sistemi rahatsızlıklarından bir tanesi. Paratormonun artması ve kalsiyumun havuzcuk bölgesinde özellikle çökelmesiyle oluştuğunu biraz önce söyledim. Üremi dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Ürenin atılamayıp kanda birikmesine üremi diyoruz. Üremi belirtileri nelerdir? İşte iştahsızlık, bulantı, kusma, ağızda kötü bir koku, kötü bir tat, hatta tansiyonun yükselmesi gibi belirtiler üremi belirtilerinden. Böbreklerin görevini tam yapamaması durumunda arkadaşlar Diyaliz makinesi kullanılabiliyor. Hangi durumda? Böbrek yetmezliği durumunda. Böbrek yetmezliğinde yeterince idrar oluşturulamıyor. Bazen hiç oluşturulamıyor, bazen de çok az oluşturulabiliyor. Dolayısıyla diyaliz makinesiyle bu kandaki atık maddelerin temizlenmesi sağlanmış oluyor. Kandaki üre ve atık maddeler difüzyonla diyaliz sıvısına geçiyor. Böylece kan temizlenmiş oluyor. Diyaliz sıvısının sıcaklık, pH, monomer yoğunluğu yaklaşık olarak kanla eşittir. Fakat üre gibi metabolik atıklar içermez. Böylece atılması istenen maddeler diyaliz makinesine ne yapılabilir? Aktarılabilir ve böylece vücuttan uzaklaştırılabilir. Diyaliz işleminde arkadaşlar diyaliz çözeltisinin bileşimi çok önemli. Kandan atılması istenen moleküllerin ve iyonların diyaliz çözeltisindeki derişimi sıfır olmalı. Kandaki atılması istenen maddelerin derişimi ise diyaliz çözeltisine eşit olmalı ki ne yapabilelim? Onları atabilelim, kandan uzaklaştırabilelim. Bazen bağışıklık sistemi bireyin kendine ait dokularını antijen olarak algılıyor ve onlara karşı antikor üretiyor. Bunun sonucunda bazı hastalıklar ortaya çıkıyor ki biz bu hastalıklara otoimmün hastalıklar diyoruz. Genellikle kalıtsal olarak karşımıza çıkıyor. Mesela MS hastalığından bahsetmiştim size sinir sistemini anlatırken. Burada sinir hücreleri, bağışıklık sistemi daha doğrusu sinir hücrelerini antijen gibi algılayıp onlara saldırıyor. Yine tip 1 diyabet dediğimiz hastalıkta pankreastaki insülin üreten beta hücrelerini antijen gibi algılıyor bağışıklık sistemi, onları yok etmeye çalışıyor. Yine çölyak dediğimiz bir hastalık var arkadaşlar. Bu da otoimmün bir hastalık. Yani bağışıklık sistemi kendi hücrelerine saldırabiliyor. Bu tür hastalıklara ne diyormuşuz? Otoimmün hastalıklar diyoruz. Peki savunma sistemi ile ilgili rahatsızlıklar neler? Şimdi bunlardan bahsedelim. Anne çocuk RH uyuşmazlığı. Bu konuyu arkadaşlar kalıtım videolarımın içinde kan grupları ve kan uyuşmazlığı videolarını izleyerek mutlaka tekrar edin. Çünkü dolaşım sistemi sorularında kan grupları ile ilgili, kan uyuşmazlığıyla ilgili sorular karşınıza çıkabilir. Alyuvar hücrelerinin zarında biliyorsunuz antijenler var. Kan grupları ile ilgili A antijeni bulunduran A kan grubundan, B antijeni bulunduran B kan grubundan, D antijeni bulunduran da RH pozitif olarak karşımıza çıkıyordu. Şöyle kısaca bir hatırladık. Şimdi anne çocuk RH uyuşmazlığı ya da diğer adıyla eritroblastosis fetalis dediğimiz hastalık nasıl ortaya çıkıyordu? Anne RH negatif.
Yani şu şekilde küçük r küçük r şeklinde. Baba RH pozitif olduğunda babanın iki durumda olması mümkün. Büyük R büyük R şeklinde de olabilir. Babayı şöyle yapalım. Büyük R küçük r şeklinde de olabilir. Anne negatif, baba pozitif olduğunda eğer çocuk RH pozitif olursa arkadaşlar, RH pozitif olursa annenin negatif olması durumunda doğum sırasında bu RH pozitif olan çocuğa karşı antikor üretiyor. Anne, birinci çocuk doğumla vücuttan ayrılıyor fakat ikinci çocuk anne vücuduna girdiğinde o zaman ne oluyor? Annenin vücudunda oluşan antikorlar bebeğin antijenlerini yok etmeye çalışıyor. Dolayısıyla ikinci çocuk ölebiliyor. İşte bu duruma ne diyoruz? Anne çocuk RH uyuşmazlığı diyoruz. Şart ne arkadaşlar? Anne negatif olacak, çocuk pozitif olacak. Anne pozitif olduğu durumda sorun olur mu? Olmaz. Anne pozitifken çocuğun negatif ya da pozitif olması sorun yaratmıyor. Mutlaka anne negatif olacak, çocuk da pozitif olacak. Bu durum kan uyuşmazlığına sebep oluyor. Peki nasıl düzeltilebilir? Nasıl engellenebilir? Anneye RH antijenlerine karşı antikor oluşturmasını engelleyen bir ilaç veriliyor. Böylece anne vücudunda antikor oluşumu engellenerek bu tür ölümler de engellenmiş oluyor. Savunma sistemi rahatsızlıklarından bir diğeri ve çağımızın en problemli rahatsızlıklarından biri alerjiler. Alerjiler işte çeşitli besin maddelerine karşı, polenlere karşı, hatta kıyafetlere karşı, ev tozlarına, akarlara karşı olabiliyor. Gıda alerjileri özellikle büyük problem yaratıyor. Şu anda artık GDO'lu ürünleri biz ayıramadığımız için hangi besinin içinde hangi türün, hangi canlının genleri var çok bilemediğimiz için bu insan mesela mısır yiyor ama balık alerjisine yakalanabiliyor. Dolayısıyla çok büyük bir problem haline geldi. Alerjilerden korunmak için yine bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak durumundayız. Otoimmün hastalıklardan biraz önce bahsetmiştim. AIDS arkadaşlar, edinilmiş bağışıklık eksikliği sendromu. AIDS bir virüs arkadaşlar ve bu virüs hangi hücrelere saldırıyorlar? T lenfosit dediğimiz bağışıklık hücrelerine saldırıyorlar. T lenfositleri içine girip yok ediyorlar. Ki T lenfositler bizim bağışıklık sistemimiz için çok önemli hücrelerimiz. Onlar yok edildiğinde bağışıklık sistemimiz çöküyor. Yani bu insan herhangi bir nezle, grip gibi çabucak atlatılabilen bir rahatsızlıkta bile ne yapabiliyor? Ölebiliyor.
Kırım Kongo kanamalı ateşi biliyorsunuz keneyle, bazı kene türleriyle insana aktarılabiliyor ve çok yüksek ateşle birlikte yine ölümlere sebep olabiliyor. Grip yine virüslerin sebep olduğu bir hastalık. Buna karşı da yine bağışıklık sistemimizi güçlü tutarak korunabiliriz. Evet arkadaşlar, bağışıklık sisteminizi güçlü tutmanız çok çok önemli gerçekten. Umarım bundan sonra yediğinize içtiğinize sırf bu sebepten dikkat edersiniz. Umarım bundan sonra düzenli uyursunuz. İşte gece 12'de yatıp sabah 7'de kalkmak gibi bütün günler boyunca tatil demeden, cumartesi pazar demeden, hafta içi demeden bütün günler boyunca düzenli uyur, düzenli beslenirsiniz ve bağışıklık sisteminizin kıymetini bilirsiniz umarım. Bakın sizin için bu kadar mücadele ediyor bu bünye. Siz de onu korumak durumundasınız. Hepinize iyi çalışmalar, kolaylıklar.